Yaşasın anneciğim, beni hayvanat bahçesine getirdiğin için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Evet canım kızım, seni hayvanat bahçesine getirdim. Gel birazcık şöyle gezdireyim istersen.
<laughs> Burada tavuklar var. Vay canına. Burada harika inekler var. Aa, şurada yunuslar var. Yunuslar çok güzel. Bunların adı yunus balığı değil mi anneciğim?
Evet güzel kızım, bunlar Yunus balığı. Bak arkada da pandalar var, görüyor musun? Şuna bak.
<laughs> Çok tatlı panda göbeğini kaşıyor. Ay çok güzel burası. Vay canına. Ne kadar çok hayvan var. Hiç bu kadar yakından bu kadar çok hayvan görmemiştim anneciğim.
Evet güzel kızım, beğendin mi bakalım burayı?
Evet çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Vay canına. Her şey harika. Birazcık ilerleyelim. Gel bakalım. <laughs> Aa, şurada bir kafes var. Kafesin içinde kim var? Aa, orada kurt var. Görüyor musun anneciğim? Kurtları niye kafese koymuşlar ki?
Çünkü kızım kurtlar çok asabi hayvanlar, yırtıcı hayvanlar. O yüzden onları kafese koymuşlar.
Yazık onlara. Gerçekten çok tatlı duruyorlar. Gerçekten burası çok güzelmiş. Teşekkür ederim anneciğim.
Neyse bakalım kızım, sana asıl söylemem gereken bir şey var.
Nedir anneciğim? Ne söyleyeceksin bana?
Sen artık burada kalacaksın. Ben çok yaşlandım. Artık sana bakamıyorum. Hadi kendine iyi bak güzel kızım.
Nasıl?
Görüşmek üzere.
Hey anne dur. Beni terk mi ediyorsun? Anne ben hayvanat bahçesinde nasıl kalacağım? Bir dakika lütfen dur. Ben hayvan mıyım? Anne. Ha? Annem. Annem beni terk etti. Ben burada ne yapacağım? Anne ne olur gel anne. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Annem beni hayvanat bahçesine terk etti gitti.
Hey, hey, buraya bak, hey.
Bir dakika ya. Hayvanlar benimle mi konuşuyor yoksa ben delirdim mi? Ha? Kurtlar mı sesleniyor?
Buraya gel, buraya gel. Ben konuşuyorum ben. Hey.
Ha?
Merhaba. Niye ağlıyorsun orada bakalım?
Annem beni terk etti. Hayvanat bahçesinde bıraktı. Ama sizler yırtıcıymışsınız. Sizinle konuşamam. Annem öyle söyledi.
Hmm. Evet yırtıcıyız ama en asil hayvan biziz bence. Kurtuz biz. Bize kimse bulaşamaz.
Aynen öyle.
Bulaşırlarsa boyunun ölçüsünü alırız, öyle değil mi kanka?
Aynen kanka ya, öyle doğru söylüyorsun.
Siz hep kafeste mi kalıyorsunuz?
Bir saniye, uluma vaktim geldi. Uluyorum şöyle. İşte bu, uludum gerçekten.
Vay canına. Ne kadar korkunç.
Ben de uluyacağım.
Ha?
Au!
İşte bu. Bu arada senin ismin ne minik kız?
Benim adım Gökçe. Ben şimdi ne yapacağım? Annem beni terk edip gitti.
Aa, aman iyi yapmış bunak kadın. İnsan çocuğunu bırakır mı? Sen daha küçücüksün gerçekten. Kendi başının çaresine nasıl bakacaksın? Annen hiç mi düşünmedi?
Oo, sen onları boş ver, tamam mı?
Senin adın ne peki?
Benim adım Kerem Komiser Kurt.
Kerem Komiser Kurt, Gürol Kurt, bir de kim Kurt vardı?
Ahmet Kurt, Ahmet Kurt.
Anladım.
Yine boş mu yapmaya geldiniz? Cik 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 cik. Boş yapıyorsunuz, boş yapıyorsunuz.
Ya bir git papağan ya. Boş boş konuşuyorsun yine.
Aha.
Kafa atmaya geldim buraya.
Cik cik cik. Boş kafalı kurtlar cik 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 cik.
Ya git papağan git hadi git. Nereye gidiyorsan git ya. Seninle mi uğraşacağız?
Siz hep burada mı kalıyorsunuz? Sizi çıkartabilirim ama gücüm yetmiyor ya.
Aslında arkada bir sandık var. O sandığın içinde bir kazma var. Kazmayı alırsan bizi buradan çıkartabilirsin.
Evet evet bizi buradan çıkarabilirsin.
Gerçekten mi?
Böylece biz senin annenle baban oluruz. Seni sahipleniriz. Kurtlar büyütür seni. Seni çok iyi koruruz.
Gerçekten mi? Ama bana zarar vermezsiniz değil mi? Bakın söz verin lütfen.
Ya tabii ki vermeyiz. Biz senin yeni ailen oluruz. Boş ver o bunak kadını. Biz sana bakacağız Gökçe. Hadi çıkar bizi buradan. Sen de bizim gibi asil bir kurt kız olacaksın.
Bir dakika ya. Bu ne? Vay canına. Burada gerçekten bir demir kazma buldum. Bekleyin. Şuradan da şöyle. Tamam. Kurtardım sizi. Özgürsünüz artık.
Oo, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın. Oh be.
Oley, özgürüz be.
Evet özgürsünüz. Ama gerçekten ben burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ay ne kadar da tatlı bir panda.
Oo.
<laughs> Gıdıkla kaşısanıza göbeğim kaşınıyor. <laughs> Ama göbeğimi kaşıyamıyorum. Aa, çok şişkoyum.
Çünkü çok şişkosun, kilolu seni. Bekle ben senin göbeğini kaşırım. Şöyle kaşıyorum, kaşıyorum.
Aa, rahatladım gerçekten de, teşekkür ederim Ahmet Kurt.
<chuckles> Aa, Gökçe merak etme biz bundan sonra seni koruyacağız. Eğer biz sataşırsa sana au, onların işini bitiririz.
Aynen öyle. Sen hiç merak etme.
Peki ya burada nereye kadar kalacaksınız? Baksanıza burada hayvanlar var. Gerçekten sürekli burada kalıyorlar. Ne kadar kötü sizi bir kafese koymaları.
Hmm.
Özgürlüğünüz kısıtlanıyor. Sizin doğal ortamlara dönmeniz lazım.
Ne kadar da doğru söyledin bir bilsen güzel Gökçe. Keşke insanlar da senin gibi düşünse. Ama nafile. Aslında buradan kaçmanın bir çıkış yolu var.
Oo, boş ver sen onları. Onlar boş boş konuşuyor.
Bu kim ya? Niye bağırıyor?
Of Kerem komiser işte. Yine konuşuyor öyle.
Bana bak, sen bunları dinleme, çok tehlikeli. Çıkış var ya, çok zor parkurlarla dolu.
Ya Aynen aynen Kerem komiser git buradan. Dışarıda olduğumuzu düşünsenize oğlum. Avlanırız, rahat rahat yaşarız valla. Ama nasıl çıkacağız ya, çok zor.
Rüyanızda görürsünüz.
Peki ya çıkış? Ay bu da ne? Aa, tatlı bir deve. <laughs>
<chuckles> Merhaba.
Deve şu an işimiz var. Konuşma şu an ya. Gökçe bizi buradan çıkarırsan merak etme, beraber yaşarız.
Merhaba. Öyle mi? Peki ya nasıl çıkartabilirim ki?
Beni takip et. Yürü gidiyoruz bakalım. Böylece hem seni sahiplenir, annenle baban oluruz. Hem de buradan kurtulup bütün hayvan dostlarımızı kurtarmış oluruz.
Evet, hayvanlar burada kalmayı hak etmiyor. Doğru söylüyorsun. Ne gerekirse yaparım. Kurtarırım gerçekten herkesi. Hı? Bu da neyin nesi?
Bu bir gider. Bu giderden kaçmayı başarabilirsek eğer buradan da kurtulmuş oluruz.
İyi tamam o zaman. Ben gidiyorum. Allah! Geliyor musunuz?
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Kapıyı örtmeyi unutmayın sakın. Bizim buradan geldiğimizi anlamasınlar. Vay canına. Burada bir kapı var. Açıyorum o zaman kapıyı. Kurt arkadaşlarım.
Hadi aç bakalım. Acaba neyle karşılaşacağız?
Vay canına. Bu da ne? Burada borular var. Bunlar gider boruları olsa gerek. Aşağıda da lavlar var. Anladım. Karşıya dikkatli dikkatli geçmemiz lazım.
Oo, ben biraz korkak bir kurdum sanırım.
Tamam çocuklar, sorun değil. Beni takip edin. Bakın bu şekilde dengede yürürseniz eğer karşıya geçmek o kadar da zor olmayacaktır.
Aa, gerçekten de çok korkunç. Lava bir düşersen bütün tüylerim yanar.
Evet, dikkat edin o yüzden, merak etmeyin, ben de insanım ama derim yanar. Hadi gelin bakalım, şimdi buradan bu şekilde gidiyorum. Tamam, yavaş yavaş gidersek başarırız. Gelin bakalım, hoppala, işte bu. Şimdi buradan geçeceğiz ve tamamdır.
Başarıyoruz, başarıyoruz.
<laughs>
Çok az kaldı. Hadi bakalım devam edelim çocuklar. Şimdiden düşünmeye başladım. Acaba dışarı çıkınca ne yapsak Ahmet Kurt?
Siz ne zamandan beri hayvanat bahçesindesiniz Gürol Kurt?
Vallahi doğduğumdan belli. Annem babamı az buçuk kadar hatırlıyorum. Onun dışında çok hatırlamıyorum yani. Geldiğimde zaten Ahmet Kurt'la beraber geldik.
Nasıl? Sizi annenizin babanızın yanından alıp mı hayvanat bahçesine koydular?
Evet.
Maalesef. Ben çok özledim annemle babamı. Hiç tanımadım bile onları. İnsanlar bazen çok kötü olabiliyor ne yazık ki. Bizi aldılar ve bir kafese koydular.
Bu gerçekten çok ürkütücü. Ama baksanıza, beni de annem terk etti. Ailesiz kaldım.
Oo, duymayayım bir daha. Artık senin yeni ailen biziz, tamam mı? Bundan sonra senin anneye de babaya da ihtiyacın yok. Ben seni sahiplenirim. Biliyor muydun? En kaslı kurt benimdir. Gürol biraz akılsızdır. Kerem komiser de öyle.
Ya.
<laughs> Ahmet Kurt.
Ne diyorsun sen Ahmet Kurt? Boş boş konuşuyor gene.
Bu arada Kerem komiser Kurt niye bizimle gelmedi?
Boş ver sen onu Gökçe.
Çünkü korkan tekidir kendisi de o yüzden.
Ha, canı çok, o herhalde çok hoşuna gidiyor insanların ona bakıp onun fotoğraf çekmesi ve izlemesi. Boş ver onu sen. Biz senin annenle babanız artık Gökçe. Sana kimse zarar veremez.
<laughs> Yaşasın.
Uhu, seni böyle kafamda taşırım.
<laughs> Çok eğlenceli, teşekkür ederim. Bu arada kurt ailem. Acaba bu da neyin nesi? Hiçbir şey anlamadım.
Ben sana hemen anlatayım. Bak şimdi görüyor musun? Karşıda boş kareler var ve tam karşımızda da dolu kareler var. Buradaki resimleri karşı tarafa geçirirsek buradaki demir kapı açılır. Ama geçiremezsek demir kapı asla açılmaz.
Şimdi anladım. İyi tamam o zaman geçirelim ama nasıl geçireceğiz?
Game Mode 1'e geçmemiz lazım.
Bu çok basit. Arkadaşlarım bana yardım eder. Canım arkadaşlarım, hadi bakalım. Eğer şu an herkes videoya like atarsa biz de kurt arkadaşlarımla Game Mode 1'e geçeriz. Ha? Şuna da bir bakın. Herkes like atıyor. Like butonu patlayacak. <laughs> Yaşasın. Game Mode 1'e geçtim. Kurt arkadaşlarım siz de geçtiniz mi?
Evet.
Evet, geçtik.
O zaman burada görmüş olduğunuz gibi beyaz yeri ben, diğer yeri de siz yapacaksınız. Bunlar kurt resmi mi?
Evet, bunlar kurt ve kedi resmi. O zaman hadi bakalım, ben sana yardım ediyorum Gökçe.
İyi tamam. Ben üst kısımdan başlıyorum o zaman Kurt Gürol. Ahmet Gürol da yan tarafı yapsın. Evet anladım, tamamdır. Şimdi bunu üçledim ve altına tam da beyaz yün istiyor. Hemen beyaz yünü koyuyorum. Burayı koydum, burayı. Aa, Kurt Gürol sen de sarı yeri tamamlamışsın. Harikasın. O zaman ben beyaz betonları koyacaktım.
Evet.
Allah sen koymuşsun valla. <laughs> Çok hızlısın.
<chuckles>
O zaman şimdi ben de buraya tekrar beyaz betonları koyayım bakalım. Hoppala ve buraya koydum.
Ben de tasmasını yapacağım hemen.
Tamam, sen de tasmasını yap o zaman. Ben de hemen buraları tekrardan tamamlayayım. Vay canına, burası tamamlandı. Oo, inanamıyorum Ahmet Kurt, sen ne kadar hızlısın.
Ya ben bu işin ustasıyım. Dediğim gibi kurtların en kaslısı, en yakışıklısı, en mükemmeli benimdir.
Aynen ya. Yine boş yapmaya başladın Ahmet ya.
Neyse neyse, ben burnunu koymak istiyorum. Ya Gürol Kurt, sen burnunu koydun.
O zaman sen de gözlerini koy Gökçe.
İyi tamam olur, ben de o zaman hemen gözlerini koyuyorum. Doğru mu koyuyorum? Bir saniye.
Aa, hayır, yanlış koyuyorsun.
Tamam.
Bizim öyle mi gözlerimiz?
Of, özür dilerim, ne yapayım, ben ömrümde ilk defa kurt gördüm. Siz de ailem oldunuz. <laughs> Şimdi burayı da tamamladık. Evet çocuklar, harika ilerliyoruz. Şimdi burnunun üstündeki yeri ben tamamlayacağım. Siz merak etmeyin. Hadi siz de diğer yerleri tamamlayın ve bunu koydum. Bunu koydum. Son yeri de koyuyorum ve koydum.
Tamamdır. Aa, uf ya. Aa, canım yandı. Çocuklar Game Mode birimiz bitti.
Aa, Gökçe, Gökçe şuna bak. Bak burada ne var?
Ha?
Şalter var.
Yaşasın. Ah, oh, boyum yetişti. Biraz kısayım da. Ha? Bu da da neresi? Çok eğlenceli oyun parkı buldum.
Woohoo!
Yaşasın. <laughs>
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Gerçekten burası çok eğlenceliymiş. Hı? Bu da ne? Aa, burada bir deve var. Merhaba deve arkadaşım. Bize kapıyı açar mısın? Karşıya geçmemiz lazım.
Kapıyı açmanız için şaltere ihtiyacınız var ve şalter bende. Onun için bana 10 elmas getirmeniz gerekiyor. Eğer bana 10 elmas getirirseniz şalteri veririm.
10 elmas mı? İyi buluruz. Elmaslar nerede peki?
Burada saklı elmaslar var sandıkların içinde.
Sandık mı? Aa, bir tanesini buldum.
Aa, ben de buldum. Burada. Aa, gerçekten de elmas var. Hemen şunları tekrardan şöyle koyayım da işime yaramaz. Tamam, ilk elması buldum. Hadi kurt arkadaşlarım. O zaman hemen elmasları bulalım. Şimdi burada...
Woohoo!
<laughs> Aa, burada bir tane sandık buldum. Bir bakayım. Oo, ikinci elmasımı buldum. Kurt alem.
Gökçe. Buraya gel, buradayım, buradayım. Hadi gel bak, burada var.
Hayır, ben buradayım, ben buradayım, ben buldum.
Ya Ahmet Kurt.
Gürol Kurt bulmadı, ben buldum, ben buldum.
Bırak beni ya, bırak ya.
<laughs>
Ben buldum.
Tamam. Kimin bulduğu fark etmez. Hemen geliyorum. Şuradan şöyle. Ah, tamam. Tamamdır. Üçüncü elması da bulduk. Bu harika. Ama başka nerede elmas var? Bir bakayım. Burada yok.
Burada var. Burada, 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 burada.
Dur hemen geliyorum. <gasps> Vay canına. Burada da buldum. Tamamdır. 4 elmas. Nerede Gürol Kurt?
Sana getiriyorum hemen. Neredesin? Göremiyorum seni. Başına bir şey mi geldi?
Hayır merak etme. Başıma bir şey gelmedi.
Aa, geldim.
Buradayım.
Al bakalım, sana verdim.
Bakayım 5 elmas. Sende kaç tane var Ahmet Kurt?
Bende de tam olarak 5 tane var. Diğerlerinin hepsini buldum bak.
Bir bakayım. Vay canına. 10 elması tamamladık. Devircim şalter alacağım. İşte şalter burada. Tamam. 10 elmas karşılığı aldım. Yaşasın çocuklar. Şalter elimde. <laughs>
Woohoo! Hadi bakalım Gökçe, kapıyı aç.
Oo.
Gitgide yaklaşıyoruz kaçmaya.
Aynen, yaşasın.
Sonra hayvan dostlarımızı kurtaracağız ama değil mi? Hayvanat bahçesinde bırakmayacağız.
Tabii ki kurtaracağız. Onlar bizim dostlarımız. Onları bırakmayız.
<laughs>
Au!
<laughs> Hadi gelin o zaman. Bu da neyin nesi? Burada soru var. Benim matematiğim çok kötü, çok.
Benim çok iyi. Çekilin çekilin, ben hallederim. 14 eksi 7 37 eder. Ha, evet eminim.
37 mi?
Ya Ahmet Kurt ya. Daha burada 37 cevabı yok. O kadar kötü matematiğin. Bence 14'ten 7 çıkarırsak 12 kalır.
12 mi? Ben en iyisi arkadaşlarıma sorayım. Arkadaşlar 14'ten 7 çıkarsa kaç kalır? Yorumlara yazıp bana yardımcı olun. Hayvan dostlarımızı birlikte kurtaralım. Sanırım 17'den 7 çıkınca yorumlarda herkes 7 demiş. Ha? Bir bakayım. <gasps> Doğru cevap. Gelin çocuklar. <laughs>
Yaşasın.
Oley.
Ne kadar şanslısın, arkadaşların çok zeki.
Evet öyleler.
Evet ya.
Şimdi ikinci soruyu arkadaşlarıma sorayım. 20 artı 10 kaç eder? Benim zeki arkadaşlarım söyler. Peki sizin bir fikriniz var mı kurt aileciğim?
Benim var.
Bence dur Ahmet ya. Bence 20 artı 10 40 eder.
Bence 100.000 eder, 100.000. Bak akılsız öldü, gördün mü? Yanlış tuşa bastı.
100 bin mi? 100 bin imkansız. Arkadaşlarım 30 eder demiş. Cevap 30. <gasps> Doğru cevap, yaşasın.
Aa, yaşasın, doğru cevap. Tamam, bunu ben yapacağım. Bekleyin çocuklar. 24'ten 5 çıkarırsak bence 15 kalır ve ben gidiyorum.
Ha, dur.
Aa!
Allah.
Oo!
Ya kurt ailem yanlış cevap yüzünden öldü. Arkadaşlar ben de ölmeyeyim. 24 eksi 5 kaç eder? Yorumlara yazar mısınız rica etsem? Herkes 19 demiş.
Geldim.
Çocuklar dikkat edin. Benim tek ailem sizsiniz. Başınıza bir şey gelmesin. İşte bu. <laughs> Yaşasın.
Yaşasın.
Burayı da başardık. O zaman burada bir soru daha var. 14'ten 3 çıkarsa kaç kalır? Bunu ben biliyorum.
Kaç kalır Gökçe?
Bakalım arkadaşlarım da biliyor mu? Sizler de yoruma yazmayı unutmayın ama 14'ten 3 çıkarsa elbette ki 11 kalır. <laughs> Bu çok kolaymış. <laughs> Yaşasın.
Woohoo!
Burada bir kapı daha var. Of, artık çıkmak istiyorum. Ha? Bu ne ya? Burada bir sandık var. <gasps> Burada inanılmaz güzel silahlar var. Bu silahlarla hayvan dostlarımızı kurtarabiliriz çocuklar.
Aa, bir saniye, bir saniye.
Hı?
Burada da efsane şeyler buldum. Aldım. Füze çıktı.
Füze mi çıktı? Bir bakayım ben de. Bana da verebilir misin füzeyi rica etsem?
Tamam, hemen veriyorum sana. Al bakalım Gökçe. Füzeyi sana verdim. Al bunlar işte füze.
Teşekkür ederim. Bu sayede hayvan dostlarımızı kurtaracağız.
Şöyle tamam, tırmanıyorum. Çocuklar yaşasın. Gökyüzü göründü, gökyüzü göründü. Ha? Aa, burada bir tren yolu var.
Ben de vagon bulmuştum. Hadi gidelim çocuklar.
Hadi gidelim bakalım.
Woo!
Ah, hayvanat bahçesine yol alıyor sanırım. Geliyorsunuz değil mi? Geliyorsunuz.
Geliyoruz, geliyoruz.
Arkamdasınız, bu harika. O zaman ben de ilerliyorum, ilerliyorum. Hayvanat bahçesine çok az kaldı. O zaman şimdi buradan şöyle. Çocuklar çok yaklaştık. İşte bu, geldim. <laughs> Hadi siz de inin bakalım.
Woo!
Geri gitmeyin, buraya gelin.
Geldik.
<laughs> Hayvanat bahçesi buradaysa biz de patlatırız hayvanat bahçesini. Sonra da hayvan dostlarımızı kurtarırız o zaman. Sizin için patlatacağım. 1, 2 ve 3 nişan alıyorum. Uf.
Woo! Ben de ateş ediyorum. Çıkın çıkın çocuklar. Uaa! İşte bu.
Vay be. Harika.
Ben de ateş edeceğim. Güm.
Harika.
Aa, geliyor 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 geliyor. Aa, hayvan dostlarımızı kurtaralım. Hadi çocuklar.
Hadi çocuklar, nişan alıyorum. Şöyle aldım nişanı. Vurdum ve gol oldu. Şimdi tekrardan nişan almam gerekiyor. Hemen füzemi dolduruyorum ve tekrardan patlattım. Çocuklar gelin.
Çocuklar hadi girelim içeri.
Yaşasın hayvan dostlarımız. Buraya bakın. Herkes buraya baksın. Artık özgürsünüz. Hayvanat bahçesini yıkıyorum ve kaldırıyorum. Bir daha da kurulmamak üzere. Şöyle tekrardan artık herkes çıkabilir.
Yaşasın, bu harika haber. Ailem, artık ormanlarımıza geri döneceğiz.
<laughs>
Yaşasın, yaşasın. Ha, çiftliği çok özlemiştim, çiftlik hayatını.
Hadi bakalım, o zaman herkes çıksın. Özgür kalsın. Yaşasın be, oley. Ben de özgürüm ama artık ne yapacağım?
Ne mi yapacaksın? Alacağız seni, götüreceğiz ve artık sen de bizim ailemiz olacaksın. İyi ki varsın. İyi ki ailemize katıldın. Yaşa Gökçe, sen çok yaşa.
Hadi bakalım. Gidelim Gökçe. Beraber ormanlarda avlanmayı öğretelim sana.
Tamamdır.